Be. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Diyorum ki arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Teşekkür ederim bu arada hediyeler için. Bakalım kim büyük hediye açılışını yapacak. Bak kanka kapattım şu an. Arkadaşlar yayın isteği atmayın. İki dakika bir alayım. Sizin sorularınızı cevaplayacağız. Yemin ediyoruz bakın. Sorularınızı cevaplayacağız. Challenge yapacağız. Ama bir Ali'yi almam gerekiyor. İzin veriyorum, atmayın lütfen. Allah rızası için atmayın ya. Lütfen. Atmayın. Tövbe. Aa. Ay kız anlamadılar. <laughs> Arkadaşlar diyorum ki. <laughs> Ay ay. Diyorum ki misafir isteği atma. <laughs> Alacağım sonra alacağım. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Yok. Engellemem arkadaşlar ben kimseyi. Engelleyemem. Onlar beni seviyor. O yüzden engellemem onları. Ama atmayın. Niye atıyorsunuz ya? Bak. Ali diyor ki bak beş yüz kere tıkladım diyor. Arkadaşlar sizin sorularınızı cevaplayacağız. Challenge yapacağız. Sonra sizi yayına alacağım. Ama şu an tek isteğim sizden yayın isteği atmayın. Zaten almıyorum. Açınca atmayın. Bakın izin ver dedim, Ali gelsin. Hadi. Bırakın bir kankim gelsin. Tövbe. Ay, aynı kişileri hala görüyorum. Sar mısınız ya? Ay yüz kere aç kapa yaptım. Ali kanka istek at ya. Ay hala geliyor ama misafir isteği. Ay atmayın diyorum at. Bilerek mi yapıyorsunuz?
Kanka ne oldu bu evin içini? Bana biri tarif edebilir mi artık?
Arkadaşlar Ceren Yaldız videoyu kapattı istek attıkları için.
Abi o...
Şimdi Kürşat'ın e, videosundayız, canlıdayız.
Yok yok kapanmadı kapanmadı.
İzleyiciler, izley izleyenler.
Ben, ben veba olsam senin vücudundan çıkmam.
Çakmak mı?
La ilahe illallah. Vallahi gelen giden beni aşağılıyor. Yeter artık ya. Benim suçum günahım ne ya?
Kürşat.
Heh.
Ben niye bu kadar mutluyum acaba?
Sen, ben seni anlamıyorum. Sen niye bu kadar mutlusun? Hiç anlamıyorum.
Juan ekibi nasıl kuruldu? Arkadaşlar Juan ekibi bundan bir sene önce
Juan ekibi bin dokuz yüz yetmiş birde.
bir sene önce kuruldu. Öyle zaten sürekli olarak dosttuk hepimiz.
Açacağım mı kanka?
Şükran Çağlayan teşekkür ederim.
Yok o yüzden içi bir anda.
Çok sağ olasın.
Yapacak bir şey yok yani.
dört bin kişi olmuşuz bu arada. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Aranızda hala beni takip etmeyenler varsa şu kısımdan beni takip edebilirsiniz. bir milyon olmamıza çok az kaldı. Bununla beraber şu kısımdan da WhatsApp ve Instagram gruplarına paylaşabilirsiniz.
Ama onun yanında da bir hediye kutusu var.
Ali Gider, Waffle, ikinize de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sana böyle.
Bir parayı almadım.
Ya sen var ya iyice çığırını açtın, farkında mısın?
Aa, yoluma çıktım.
Kanka senin odada şey vardı ya bir tane
<laughs> Bir de bana bir faydası yok ya.
Yemin.
<laughs> Sıkıntı orada.
pamuklar.
Neden bütün Juanlar birbirine benziyor abi?
Kanka orada orada.
Orada mıydı? Nerede?
Ortaya bak,
Özellikle
Benzemiyoruz ki.
ortada.
seçiyorlar. O yüzden.
Benzemiyoruz bence ya.
Duymak istediklerini söylesene.
Ne diyorsun ya?
Ay. <laughs> Bir şey diyemedim.
Kim kim varsın evde? Bütün TikTok buradayız.
Versene.
Sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Evde bir yangın çıksa TikTok.
Abi sen.
Ee, Cemre ile nasıl tanıştık? Cemre ile Berke tanıştı. Sonrasında oradan ben tanışıyorum. Önce Cemre ile Berke tanıştı.
Sana dedim şu an yüzünü
Cemre'yle aynı tanışma dedi oğlum.
Yemin etsene ya.
Ne zaman tanıştın?
Kapat gözünü.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yaren var çok şefkatli bir kız ya. Yemin ediyorum. Bak bana bağırdı, çağırdı. Her boku yaptı bana. Suratımı, içini, gözüme.
Ne oldu Özgür Garip? Neye güldün?
Gözüme bakmadı. Geldi şimdi bak gözümdeki makyajı alıyor.
Gülesim gelmiyorsa ben bu evde gülemez miyim?
Allah razı olsun senden.
Yok.
Hayır, suratsız dursam diyorsunuz ne oldu? Diyorsun aynen.
Allah senden razı olsun.
Aç gözünü.
Aa gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Aa gözüm yanıyor yemin ederim. Çok kötü. Çok kötü yanıyorum. Çok kötü yanıyorum. Aa, aa gözüm yanıyor.
Kanka fırsat düşeceksin.
Dur gözüm yanıyor.
Dur ben de ona siliyorum. Bir şey olmuyor.
Ne oluyor ki? Kanka külüğü getirsene ya.
Oğlum göz...
Yukarı bak.
Külüğü, külüğü getirsene.
Aa!
Ne oluyor Kürşat? Yine eziyet mi oluyor sana ana?
Temizlendi mi? Bak temizlendi.
Oh çok teşekkür ederim. Ama gözüm çok yandı.
Çık şuradan ya. Of.
Fırsat ya.
Of ya. Oh. <laughs> Seni Allah kahretsin.
Alsana.
Canlara sonradan katılım var mı? Hayır arkadaşlar.
Onlar da istiyor işte.
Arkadaşlar son biletler tükendi.
Yalnız değil.
Abi bilet.
Takatim kalmadı.
Teşekkür ederim.
Sabrım tükendi. Arkadaşlar var ya, şu an Yaren'e bir alkış alabilir miyim? Yemin ediyorum ya. Vallahi Allah razı, Allah razı olsun.
Kanka hala aynı şeyi yazıyorlar. Ha.
Erzurum zaten İstanbul'daydı.
Aç gözünü.
Kısa süreliğine Erzurum'a...
Yukarı bak.
Aa gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor çabuk yap. Gözüm yanıyor. Aa!
Kanka gözüm çok yanıyor ya. Kanka bu...
Makyaj temizleme suyu yok çünkü.
Bir şey söyleyeyim. Buralarım niye acıyor şu an?
Ha, alçık olmadığın için.
Vallahi. Çok canım yanıyor. Çok.
Gördün mü?
Gördüm gördüm merak etme. Kıyamam çünkü ya. Vallahi arkadaşlar bana bana neler neler yapıyorlar.
<laughs> Özür yılan.
Ertonuz teşekkür ederim. Bu ne samimiyet Öznur.
Neymiş?
Bu ne samimiyet aramızdaki.
Yani arkadaşlarımla aramdaki samimiyeti ben sana mı soracağım?
Anladın mı? Arkadaşlarınız hiç bozulmamasın yazmış.
Zaten.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin.
Bozulmamış mısın? Sen
Ee,
Sen var ya bilerek sıkıyorsun bak bir şey.
Kulübün yemin ediyorum elim, elim kaydı.
Katlar bu kanka, katlar var ya bu. Of. Ayhan gel dedin ha.
Arkadaşlar şu an çok fazla konuşmadığı için yayını kapatacağım.
Ayhan diyor. Ya baksana bulmaca bak.
Ee,
Ayağım!
videoyu beğenmeyi ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Hadi oradan. İmkansız gülmemiz.
Fare hassasiyetini yapamadım.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenin.
Bana kaçsana. Ne yok oğlum iki demedim mi? Bak lan.
Ee, C Q destekleyenler de yorumlara C Q yazsınlar.
çok güzelsin gerçekten.
Tek tek kalpleyeceğim arkadaşlar.